Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2023'ün en güncel bilgilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam yani 30 Mayıs'ta ödül oyunu oynanacak. Ödül New York ödülü ve oyun Türkiye Yunanistan karışık olacak. Ayrıca kadınlar bir takım ve erkekler karşı takımda olacak. Yani kadın erkek ayrı takımlarda karşılıklı olarak oynayacaklar. Peki hangi takım kazanacak? Bununla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Ondan önce bildiğiniz gibi dün akşam Survivor'da haftanın son dokunulmazlık oyunu oynandı ve kazanan yarışmacı Özgür oldu. Özgür'ün son eleme adayı olarak potaya gönderdiği isim ise Ertuğ oldu. Böylelikle potada birinci isim Asena, ikinci Cansu ve üçüncü Ertuğ olmuş oldu. Sizce bu üç isimden hangisinin elenme ihtimali daha fazla veya hangisinin elenmesi daha doğru olur? Açıkçası ben bu hafta Asena veya Ertuğ ikilisinden birinin eleneceğini düşünüyorum. Yine de onunla ilgili de ayrı bir video yapacağım ve sizlere bilgi aktaracağım. Gelelim asıl konuya. Bu akşam Survivor'da New York ödülünü gelen bilgi ve gelişmelere göre kazanan takım erkekler olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce hangi takım kazanır? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.